Evet arkadaşlar, merhabalar, ben Enes. Öncelikle şunu söylemek isterim ki hepinize hayırlı Ramazanlar. Neyse arkadaşlar, bu bölümdeki amacımız uTorrent, yani torrent dosyaları nasıl indireceğiniz. Yapmanız gereken şöyle bir program, uTorrent indireceksiniz arkadaşlar. Onu şuradan indirebilirsiniz. Google'a yazmamına koyayım. Google.com'a giriyoruz. Buradan uTorrent yazıyoruz. Direkt en baştaki site, yani gezginlerden indirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra uTorrent için port açmanız gerekmektedir arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız peki? Öncelikle bir cmd yazıp ifconfig yazıyoruz çıkan ekrana. Niye böyle yapıyoruz diye sormayın. Çünkü varsayılan yani IP adresimizi bulmamız lazımdı. Gördüğünüz gibi IP adresimiz şudur. Benimki şu 192.168.1.1. Sizinki değişik olabilir. Yani şuradaki varsayılan ağ geçidi olacak. Daha sonra bunu kapatalım. Biz işime yaramıyor artık bundan sonra. Daha sonra işte 192.168.1.1'e giriyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimalle admin, kullanıcı admindir. Şifre de büyük ihtimal admindir ama benimki değişik. Ben değiştirmiştim. Bir iş yapıyoruz. Buradan temel demişim. Durumdan aygıta giriyoruz arkadaşlar. Tabi sizde değişik olabilir. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Port yönlendirmeye giriyoruz arkadaşlar. Ama şunu bir kaldıralım önce. Uygula. Çünkü daha önce açmıştım. Kaldır abi. Bunu bir kaldıralım. Tamam. Burada arayüzü dokunmayın. Protokole dokunmayın arkadaşlar. Uzak kullanıcı sizin IP adresinizdir. Nokta 1.1 arkadaşlar. Dış başlangıç port şöyle göstereyim. uTorrent'e girersiniz arkadaşlar. Buradan seçenekler, tercihlere girebilirsiniz ya da direkt şey yapabilirsiniz. CTRL P yapıp girebilirsiniz. Burada gelen bağlantılar için kullanılan port diyor. Şuradaki port. Buradan rastgele port seçebilirsiniz. Bizim portumuz bu arkadaşlar. Bunu kopyalıyoruz böyle. Ctrl C arkadaşlar. Dış başlangıç porta Ctrl V yapıp bunu yapıştırıyoruz. Dış bitiş porta da aynı şekilde yapıyoruz. Yerel kullanıcı yine aynı şekilde 192.168.1.1 arkadaşlar. İç portumuz yine aynı şekilde bu. Daha sonra adresleme adı uTorrent yazıyoruz.
Yazıyoruz. Uygula diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başta geldi. Şurada. Şu anda olmuş durumda. Daha sonra yapmanız gereken size verdiğim siteye girip istediğiniz oyunu indirebilirsiniz. Film, oyun fark etmez. Mesela site adı ne olsun? Ne olsun demiş sanki benim sitem. Site adımız kat.ph diye bir site arkadaşlar. Sadece böyle şöyle yazılıyor. En baştaki siteye girin. Download kat ph torrent, sketch cat torrent falan filan diyor işte. Ona girin. Daha sonra şu arama kısmına istediğiniz oyunun ismini yazabilirsiniz. Mesela ne olsun? Ne olsun, ne olsun? Aklıma bir şey gelmiyor. Hadi bakalım. O zaman Most Wanted 2 olsun. Yeni çıkan. Yeni çıkmadı daha doğrusu ama bir ay falan oldu. Neyse işte Most Wanted 2. Yani buradan bir sürü seçenek geliyor. Movies, video falan, program şöyle böyle. Siz buradan Games'ı seçip oyun indireceksiniz. Games'ı seçeceksiniz. Video falan indirmek istiyorsanız da Movies veya TV ya direkt hepsini bulmak istiyorsanız al deyip hepsini seçebilirsiniz. Bu arada şöyle göstereyim. Şurada PC yazmayan Games şey ok koymuşlar. PC yazmayan şeyleri indirmeyin arkadaşlar. Niye diye sorarsanız şöyle oluyor. Ne diyeyim size? Başka olabiliyor mesela. Burada var mı? Mesela bu. Bu mesela PlayStation için olabilir. Fark etmez. Başka bir şey için olabilir. Ama siz buradan direkt PC için olan indireceksiniz. Yani şu. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Gelen sayfada gördüğünüz gibi burada bir sürü seçenek var. Şurada. Seçmeye gerek yok arkadaşlar. Direkt download torrent diyorsunuz. Çıkan sayfada şöyle bir şey geliyor size. Bunu yine alalım. Bunu alıyorsunuz. Birlikte aç deyip uTorrent seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Direkt uTorrent'te açıyor bu arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Ve tamam. Gördüğünüz gibi indirmeye başladı arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi yükseldi. 210, 170 falan çıkıyor böyle işte. 303. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.